La ağır abiler. Ağır abiler. Yahim yanıyor mu? Yahim yanıyor mu? Yahim gelmiyor.
Geliyor kardeşim buyur. Geliyor kardeşim, Geliyor kardeşim buyur.
Bunlar inanmış abi.
Ağır abi misin sen? Ağır abi misin sen?
Evet. Ağır abi Serap ben.
Ağır amca.
Ağır abi Serap ben.
Nereye atlayacaksınız? Nereye atlayacaksınız?
Mansiyon. Mansiyon.
Gel, gel lan yiyorsa gel lan yiyorsa mansiona gel.
Gel gel gel.
Mansiona gel.
Tamam kardeşim buyur gel.
Tamam kardeşim buyur gel.
Mansiyon değil kardeşim.
Manison değil kardeşim.
Mansiyon.
Mansiyon.
Stay alert.
Tamam gel.
Stay alert.
Tamam gel gel. Gel alacağım. O kimdi? <laughs> O kimdi lan?
<laughs> Öyle deme diyor bak onların ekip sağlam diyor.
Yapma Cemil miydi? O ekibe söyle. <laughs>
Ne dedi?
O ekip
Serap hani diyordu ya geleceğim geleceğim diye.
He.
O ekip sağlam diyor öyle deme bak.
<laughs> Sağdan geliyorlar. <laughs> Ulan sesi duyan geldi be. <laughs> Bu nedir lan? Oğlum. Ön...
Beyler beraber takılmamız lazım.
Vallahi adamlar kaza getirdi köyü.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs>
Sizin yapacağınız işi ben. Neyse biz onlardan önce gidiyoruz.
Ama güzel taktik ha. Bundan sonra nereye atlarsan <laughs> milleti sağlarım.
Aynen öyle daha önce gideceğiz. Oo ya ulan be. Geride kaldım abi.
Ulan.
Adamlar nasıl bizi geçiyor la?
Onların şeyi çok.
Fırat abi iki alalım iki iki.
İki alıyorum da silah yok.
Ben
Ekte silah yok. Ananı Avrupa'nı.
Nasıl yok abi?
Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Merdivende.
Yok yok, ek, şeyde de var.
Merdivende beyler geliyor. Geldi. Oy pompalısı var. Beyler. Alırsın alırsın.
Var var daha var daha bir sürü var.
Alsın oğlum ya.
Adamlar ek binada var. Geliyor.
Ben çıkarım, mermi şeyim yok. Canım yok. Bakıyor merdivende, merdivende.
I'm knocked down.
Üstten oynasan ona.
Nice, nice,
Üç
üç üç lokum.
nice.
üç lokum. Ulan be keşke bayılsaydı.
Öldü mü direkt?
Ha.
Az siktir ya.
Ne yapacağım? Bir şey söyleyeyim mi?
Hayır biz aynı oyuna mı girdik bizimkilerle?
Evet evet bir gördüm.
Evet evet.
Beyler ben Manisa'ya doğru bir gidiyorum ama umarım kimse yoktur.
Fırat abi bence gitme.
Oğlum oraya kimse uçamaz ki. Biz zar zor geldik kaleye.
Tamam da loot'un iyi değil mi?
Değil.
Bizimkiler basacak şimdi.
Oğlum işte onlar
<laughs> Şey,
Böyle bagi alıp.
basmadan bir roket
kilise.
Tamam hadi hızlı, hızlı git gel bari.
maket. Tamam abi sağ ol ya izin verdiğin için.
Ya abi eskiden çok malzeme vardı.
Estağfurullah abi.
Şimdi niye yok ya? Hiçbir şey yok.
Evi, evi bizim verdi Fırat abi, sıkıntı yok.
Aynen.
Önce bir izin al sonra git.
Can.
Uy kıyafet.
Kapat.
Radar.
Adam.
Gel.
Radarı getir abi. Hızlı gel, hızlı gel.
Uy!
Uy.
Cana bak.
Uy ne oluyor?
Uy.
Uy da.
Oğlum biri Muhsin atıyor.
Aynen ya. Çakal.
Benim buradan atıyor ama.
Bunlar bizimkiler.
Evet, yakından
Yok la
Bana
biri.
karşıdan şeyden atıyor.
tepedeki evden atıyor değil mi? Ben nasıl geleceğim lan oraya?
Allah.
Vallahi.
Abi biraz cover alacaksın.
Ya işte.
Dur ben
Ağır abi Emirhan. Ey Allah abi.
ben şeye doğru gidiyorum. Perison'a doğru araba bulacağım.
Nerede lan bu? Muhsin'i mi aldın?
Emran'ı vurmuş.
Aha Aşer de oyunda. Aşer Aşer.
Aynen. Orada da var. Aynen öyle.
Orada dediğin yer nere?
E ya önümüzdeki küçük kulübeli ev var ya.
He tamam. Neyse ben geldim dibinize. Yalnız beş elli altı sıkıntım var.
Hem ya şu an iki taraftan bastırıldı.
Aa sis attılar. Bakıyorlar, geliyorlar.
Gelin bakalım lan.
Biden. Kim la bu?
Özmer bir.
Ee, Özkan Ömer ne
Aa iki taraftan saldırıyor.
Burada kafa yedi, body yedi.
Bizim beyler bizimkiler gelebilir.
Hayır. Bura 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 buraya at, buraya at.
Marked a location.
O roketi oraya at. Bir tane daha at.
O da bayıldı.
Ay.
Çok gitti. Arkaya kaçıyor ya.
Ya bu Muhsin.
Kaçtı kaçtı.
Arkaya kaçtı abi, boşuna harcama.
Var oğlum yirmi otuz tane roketim var. <laughs>
Oo.
Tamam güzel o zaman. Ya bunların helikopteri var, siz alacaksınız.
Abi şu arkadakilere bir.
Arkadakiler dalabilir.
Dalsın ya. R P G'yi koydum onlara uçarlar.
Ay ananı.
Bende bomba kıyafeti de var. Sıkıntı yok.
Şeyden bak.
Holo getirdim. Holo istiyor bir.
<laughs> Adamları teker teker kafa atıyorum lan. <laughs> Ya Muhsin kimden?
sekiz x'im var lan.
Muhsin'i versene. Şey, İrfan abi.
Beyler rampaya holo bıraktım iki tane. yedi altmış iki bıraktım.
Oğlum her yerde M yirmi dört var alsana.
Bomba atar bıraktım.
Ah lan. Eyüp gidiyordun az daha.
Bir şeyler bıraktım işte.
Abi bunlar.
Rampaya bir şeyler bıraktım bak.
Ay girme olmuş.
Lan oğlum ola ver bir tane lan.
Holo var, iki tane bıraktım holo.
Ya abi aldılar ki bunlar.
A V M çık, A V M çık Allah aşkına sekiz x sen A V M çık.
Bırakayım bir tane, al al gel gel Birkan abi.
Hı?
Holo bıraktım.
Geliyorum. Muhsin'i bıraktım abi ya. Yok abi göremiyorum.
Beyler siz de alın, ben adamları roketleyeceğim.
O Serap bize de bırak lan.
Ya çıkma ya.
Hava saldırısı yaptı.
Hava saldırısı.
İçeri gir, içeri gir.
Güzel. Adamlar iyi savaşıyor ha. Ha kaçıyorlar.
Ya bizimkiler de arkadan vuruyor.
Bizimkiler hain çünkü. Aha, helikopterimizi vurdular ya.
Şu Muhsinci'yi görsen var ya, göremiyorum ya.
Eyüp sis attım.
Bitiriyor abi, bitiriyor.
Sis attım. Sise girebiliyorsan.
Al kaldır istersen kartı.
Yarram headshot yedin ama. Çatıya çıkmış pezevenk.
<laughs> Niye seviyorum bizimkileri?
Bizimkiler mi bunlar?
<laughs> Ya yukarı.
İbni durup durup vuruyor ya.
Aa.
Al headshot yedi Azat.
Ya Serap nereye?
M G L'yi götüme soktu ya.
Ya sinir oluyorum abi oradan böyle. Ben bu tarafa bakıyorum, onlar arkadan vuruyor. Kim düştü? Azat'ı kaldırıyorlar ancak. Azat'ı kaldırırsın.
Nereye gideceğiz?
Kit var mı abi? Şey, o gücü R P G bana bırak. Şey, güdümlü şey dörtlü atıyorum.
Alan dışıyız. Arabada yok. Ben burada mal gibi kaldım.
Evet, bak yine lootsuzluk sen ya.
Adamlar evin köşede ya, köşede. Bizimkiler orayı boş bıraktı değil mi? O taraftan gideceğiz.
Bizim bu şu öndekilere oynamamız lazım ya.
Aa yok tepede. Bizimkiler hala tepede.
Aynen bu bunlar başkasıyla abi.
Öndekiler o öndeki tarafa oynayacağız.
Beyler bizimkiler hepsi tepede. Ferhat abi istersen sen oradan araba bul.
Siha benim.
Önümüz dolu, müze dolu, müze.
Mize mize.
E ne yapacağız?
Ya ne bileyim ben ne yapacağız. Sis de yok, bir şey de yok.
Balık da yok. Oraya da geçemiyoruz. Emran sekiz x'i almış, Muhsin Agat'ı almış.
Ama müzedekiler duvar arkası değil ha.
Dur. Aa gidiyor müze, jip.
Duvar arkası.
Sağdan kale, kaleye doğru jip geliyor. Tamam hepsi öldü.
Abi nerede vurdun?
Arabayı falan şey yapma, araba lazım.
Abi var ya Hızır gibi yetiştiler ya.
<laughs> Ama gelip bizi almanız lazım.
Hiçbir şey yok.
Birkan abi buradan sıkıyorlar ya.
Ya ibne ya, hiç sevmediğim şey ya.
M dört var.
Vay ananı avradı.
Müze boş abi ya. Müze, müze sıkmıyor.
Nasıl görüyor abi beni oradan ya?
Kasıyor kasıyor. Kötü kasıyor.
Bak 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 oradan nasıl bakıyor?
Neyin kasması belli değil. Neredeler abi?
Çatıdan baksana ağacın orada.
Fırat abi. Gel şuradan atlayalım biz oraya.
Marked a location.
Beyler bak bize sağlık yok, alan geliyor.
Ya gelsenize.
Oraya giremiyoruz.
Aynen öyle.
Oraya geçemiyoruz.
Adamlar sıkıştırdı buradan Muhsin de şey yapıyor.
Serap sen araba bul oradan, araba bul.
Abi arat bulana kadar alan gelir burada.
Bende bak sadece beş elli
Al.
Bak Eyüp, Pilson'a doğru koşun.
altı var. Başka hiçbir şeyim yok.
Bak bir şey diyorum. Pilson'a doğru koşun. Bak tam şuraya kadar. Bak şuraya kadar.
Marked a location.
Oradan dö- oradan dönün buraya.
Görüyorlar ya. Araba geliyor.
Ha?
Geldiler üste.
Kim geldi?
Bizimkiler.
Yo sıkıyor arkadan.
Ee, buradan
Emirhan da geliyor, soldan açıldı. Ben göstermiyorum kendimi.
geldim ben.
Eyüp arkadan çık, arkadan çık.
Abi çıkamıyorum, görüyorlar.
Paris'in tarafından çık, Paris'in tarafından çık.
Taciz edin abi. Şey, e, kimin dürbünü vardı?
Bende var.
İki kişi burada adam var.
Ha binan.
Güzel.
Aa bunlar yabancı.
Ölme.
Nasıl aldım ikisini de?
Ha, bunlar yabancı.
İkisi, ulan bizimkiler değil, yabancı.
Abi şurada.
Arabayla çıkıyor bizimkiler.
Marked a location.
Toros'la çıkıyor.
Abi or işaretlediğim yerde araba şey var Fırat, adam var.
İnşallah buraya gelmezler.
Tamam Emirhan'dır o.
Hı.
Toros oraya gitti bak, tam senin işaretlediğin yere Toros gitti. Serap direkt kaleye ka- kafa at.
Üf, headshot yedi.
Bak nereye gidiyorsun? Kaleye kafa at, kaleye. Abi bu çocuk kafayı yemiş ya.
<chuckles> Ya illa roket yiyecek ya arkadaş.
Eyüp gel Eyüp.
Diğer tarafa. Onların görmediği yere aynen.
Arabaya bindiler, onlar da gidiyor.
Ha geliyorlar, takla attılar.
A- a- ara, arada bin alalım.
Canları yok, canları yok.
I'm not down.
Bir tek bir tek Koray kaldı. Bir tek Koray kaldı. Serap in vur. Serap in vur. Emirhan'ı vur bak. Emirhan dışarıda. Serap beni dinle lan. Oğlum Emirhan dışarıda, vursana şunu.
Lan tam yerine geldin ha.
Bir tek Koray kaldı. Bir tek Koray kaldı.
Tam roketi koyuyordum. Atladı atladı.
Yapma ya.
Yumruk'a geldi. Ha öldü öldü öldü. <laughs>
Hey akıllı olun lan.
Gel al gel al.
Geliyorlar, dur dur bekle bekle. Ya abi ne taradım be ya, Groza çok kötü ya.
Ben de fena taradım ya.
<unintelligible>
O kadar hainliğin sonu bu olur işte.
Çakallar.
Hile, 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 hile.
Hainler. Hainler.
Hainliğin
Hainler.
Ne oldu lan?
olur işte.
Ne oldu?
Hepinizi bildireceğim oğlum. Hepinizi bildireceğim.
Oh oh lootlara bak
Bildir lan bizi.
Al al al.
ya.
Al al şu lootları al.
Lootlara bak.
Ser- Serap.
Emirhan'ın Winchester'ı nerede Emirhan'ın?
Hı.
Serap. Allah'ın sevgili kuluymuşsun ha.
Av,
<laughs>
av sniper alın lan.
Ya biz zaten size bırakalım diye oynattık.
Groza bıraktım.
Yoksa.
Eyüp.
Ya bırak ya.
Lan bırak.
Abi Groza almıyorum ben.
Lan beş elli altı.
Hadi. Seviliyorsunuz hadi.
Alan geliyor.
Hadi hadi.
Abi,
Hadi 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 arabaya.
ya çok bunlar var ya.
Araba sağlam mı?
Sağlam sağlam.
Tamir, tamir
Öf, ne güzel
Sen sür, ben
kiti
geldi.
tamir basıyorum.
I got supplies.
bıraktım bir.
Basıyorum basıyorum. Bin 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 bin.
Ne güzel geldiniz ama var ya.
Oraya abi Divide pingim vardı ha.
Yürü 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 yürü.
Gitti mi? Birkan abi sendeyiz.
Ben sürmüyorum.
Ulan niye söylemiyorsunuz? Ben böyle şeyler kullanmıyorum.
Tamam abi.
Ulan hiç bu falan.
Gaz fren debriyaj yapıyorsun abi, gidiyorsun. dört x falan bırakıyorum. üç x bırakıyorum.
Tamam buraya kadar.
Ya şurada bok gibi töküldüler de orada kim taradı o?
Aa fişek fişek sol fişek Mayta.
Marked a location.
Mayta'ya dön Biko. Aynen.
Mayta Barbara.
Bak. Bak uçak geliyor.
Beyler bitince söyleyin, biz de lobi çekeriz olmadı.
Bir kütüphane atın aga.
Ne olur?
Biraz kendinizi geliştirin öyle gelin.
Ha.
Demin öyle demiyordun. Niye çekiyorsun?
Attı bak attı. Drop düşüyor.
Oğlum benden kimler headshot yedi ya var ya.
Oğlum biz zaten millete savaşıyoruz. Siz de arkadan geliyorsunuz.
Dümdüz Biko. Hafif sol yap. Hafif sol yap. Heh, dümdüz.
Ya biz dört ekiple orada tartışıyorduk.
Yalnız rokete patlar ha.
Lootumuz falan da yok.
Tamir kiti var abi. Niye basmıyoruz? Bastım ben şimdi.
Ben ben tamir bastım bir tane. Adamla drop havada.
Şeyde ya şu tarafta.
Farmda farmda.
Watch out. Watch out.
Farmın arka evleri.
Koray abiler bırakmış bu tamir kitlerini. <laughs> üç tane.
Adam ya.
Adam ya vallahi yardımcı oluyor yine.
Daşşana beton yetmez he.
Aa işte abi rushladık dedik bari bizim faydamız yok.
Direkt direkt sol.
Onlara bir faydamız dokunsun. Öyle.
Aa helikopter durdu orada.
Helikopter.
At kafayı, at kafayı, at kafayı eve.
Helikopter yanıyor bile.
At kafayı, attın kafayı. Aynen dur böyle.
Ha, dur burada.
Lan! Ne oluyor? Aa, değil.
Ölüyorlar.
Lan benim, benim karaktere bir şey oldu.
Adam mı var?
Evde evde burada.
Buradan bakıyorum göremiyorum.
Öldü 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 bitti.
Lan benim karaktere bir şey oldu.
Hani evdeydi lan.
Anlamadım. Ay. İş.
elli saniye beyler, loot yapın gidelim.
Abi bende kit vardı. Araç kiti vardı. Gittiniz.
altı x bıraktım.
Bana verdiniz. Aldım.
Ben zaten biz bastık tamir kitini.
A V M'm geldi A V M'm. M M M M.
Adamların şeyi adamların jipiyle gidelim.
Ver lan A V M'yi. Adamlar drop'u bile almıyor.
Jipi güzel.
Ya M K'ya sokayım ya. Hayır.
Onda ne var? Bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Hadi gidelim.
Ayıptır günahtır ya.
I got supplies. I got supplies.
Hadi daha var. Bir sürü adam var hadi.
Siyah kaldırmışlar. Dur dur dur. La bir dur la bir dur la.
Kilisenin. Kim kullanıyor?
Burada duracağım abi. Dur abi.
Adamlar çatışıyor.
Dur abi.
Dalalım şunlara.
Bak kilise.
Sen şey biliyor musun Dursikli'yi? Eyüp.
Gökhan Sweet Dream biliyorum abi.
Dursikli'yi.
Karşıyı bombalıyor
Adamlar
Oha lan
bunlar.
bombalıyor.
oha lan oha lan oha. Abi şeyde bence.
<laughs>
Aynen.
Kilise.
Kilisede.
Kilise kilise.
Oğlum bunun çatısı nerede? Balkonu nerede bunun amına?
Bayılttım birini. Kiliseye bayılttım beyler.
Ziya varsa kaldır.
Yok ama bu var. Yok.
Hava saldırısı.
Ya var.
Kaldırsana.
Ay aşk olsun ya.
Adamlar kaçtı ya.
Driving sounds detected.
Bu adamlar karşıya üç katlı yatıyor daha. Üç katlı da adam var. Şuraya dikkat edin.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Onların
Evet evet orada var adam. Ben baktım var.
Driving sounds detected.
O tarafta adam var.
Abi kimse gözükmüyor ya. Boş boşuna gittik ya.
E, içeri girdiler. Helikopter.
Şurada var adam.
Marked a location.
Serap senin yanına geldi Serap önünde.
İçeride kilisenin içi dolu. Kilisenin içi dolu.
O düştü.
Evet.
Bomba kıyafeti var bunun, alın.
Abi pervaneyi adam sandım ya.
Evet. Burada da var.
Ben de lan sıktım şimdi.
Adam içeride Biko. Üste çıktı.
Atladı atladı.
Üste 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 üste. Üste köşede.
Çıkarsa alırız buradan.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Ee, Ruins tarafı. Ruins tarafı üstte.
Serap tava at, tava at lan Serap. Tava at arkandayım.
I'm not down.
Lan vur şunu. Çok az canı var. Çok az. Gir gir gir.
Tava mı?
Tava, tava atma. Bayılan adamı tava atma. Gel lan beni al. Benim canım az.
Ne bileyim oğlum, tava dedin de. Adam bitti mi?
Bitti bitti. Aha burada. Aa, kaçıyor lan, kaçma lan eli.
Ama bay...
Oğlum.
Baylar.
Hello man. Hello man.
Türk mü bunlar? Değil.
Bilmem ki. Bilmem ki.
Evet işteymiş.
Şey abi bu Japon abi bu Japon.
Türk'tü, Türk'tü, Türk, Türk'tü, Türk'tü. Türk değil misin?
Alo.
Oğlum Türk değil misin?
Alo.
Oğlum Türk değil misin?
Alo.
Alo. Alo. Alo. Alo.
Şimdi infaz mı yapacağız abi?
Alo.
İnfaz mı yapacağız abi?
Ya Çince mi konuşacağız abi?
Oğlum adam Arap ya. Tavalasaydınız.
Hep değil mi oğlum? Ya A V M de
Aa,
I got supplies.
bunlarda da yok ya. Fakirler.
hadi ortaya gidelim.
Adam yok, adam değil.
Bence kar
Serhat abi sende radar yok muydu?
Aa radar var.
karşımızda var ha.
One minute.
Kullansana.
Ya vallahi Eyüp söylemese var ya.
Ama burada da Daradağ var zaten.
Baksana zaten az bir şey alan kalmış.
Görebiliyorum.
Bak şurada bir helikopter var ki.
İyi. Ya abi
Aa aynen buradalar buradalar.
bir şey söyleyeceğim.
Hadi dola.
Kale alınmamış gibi gözüküyor bende.
İşaret ettiğim yerde.
Nerede nerede?
İşaret, işaret ettiğim yerde.
Bataklık tarafı villanın oradan geliyor.
Bak
Şurada da araç var.
Serap bu evin çatısına çık Serap.
bu açıkta bir
Watch
Bu
bir kişi, bir kişi.
out!
evin çatısına çık birader.
O tarafta aynen aynen. Ben üç katlıya geçiyorum.
Bak şurada birisi koşuyordu.
Marked a location.
Ben şuradan oynarım ya buradan. Nereye çıkayım ki Deniz?
Aha helikopter geliyor, helikopter.
Evin çatısı.
Aynı yerden.
Onlar onlar. Abi dört beş kişiler helikopterde.
Hani lan helikopter?
Yukarı doğru, Pochinki'ye doğru gidiyor.
Koçinki mi?
Bu tarafa doğru git.
Arkalayacaklar bizi. Daha açılmayın fazla.
Abi patlamadı lan o.
Ne bak yiyecekler de
Villaya geçtiler. Villanın orada. Oradan oynayacaklar.
Orası alan dışı değil mi?
Villanın orası alan mı?
O zaman iki kişi bir sıkalım oraya. Bir iki kişi de buradan support.
Hayır hayır ayrılmayalım.
Ya yok gitme bekle.
Burada da var.
Marked a location.
Aynen villaya gittiler. Şu an tam orada duruyorlar.
Alan dışı bekle.
Ama orayı tutmamız lazım ha.
Villa mutlaka alan dışı kalacak.
Üst- Üzerimize gelseler sıkıntı olacak.
Başka adamlar var ha.
Şurada adam var. Şurada adam var. Burada burada beyler.
Watch out!
Elbisesiz. Mavi elbiseli. Bayıldı.
Benim açımda yok.
Tamam ben yukarı bakıyorum. Aa arka arka. Arka. Ya arkayı boş bıraktık.
Arka tam.
Helikopterin geldiği yön.
Abi,
Bataklık tarafı. Rozhok tarafı.
Vay arkadaş.
Tepe.
Tamam. Tepede mi?
He, tepeden sıktı bana.
evet.
Ya alan dışı kaldın sen.
Gelmez.
Ee, nasıl geleceksin şimdi hani? Ha, bu ağacı da öyle bir koymuşlar mı?
Naneyi yemedi mi?
Beyler aşçılara dikkat etmemiz lazım.
Buradayım oğlum. Siz ölürseniz ölün.
Oğlum ağaçtan göremiyorum bak.
Ben görüyorum, ben alt kattayım da.
Tamam.
Çıkmıyor ki.
Ya ben adamı göremiyorum ya. Adam nerede ki? Ha şurada.
Marked a location.
Alan dışı atıyor geri zekalı.
Abi ben canımı yedirdi pezevenk.
Oo, o aşçıların adamı.
Aha. Aşı neredesin lan, gel buraya.
Moldova mıydı ne öyle bir şey abi ya.
Aha adam yukarıda şey ağacın orada. Oğlum burada biri sıkıyor Eyüp o taraftan.
Evet evet abi size dedim ya iki kişi var burada.
Beyler bayılmayın sakın.
Bitirdim birini.
Bunlar mı? Bunlar bunlar mı?
Bunu bitir Serap. Bunu bitir.
Av e, şey Biko.
Ne o?
Serap nereden vurdu sana?
Gel gel. Eyüp senin baydığın taraf vurdu. Biko gel.
Tamam gördüm adamı. O biraz göstermeyecek.
Hadi oğlum.
Şu arkadakine vuramadım.
Gelin artık.
Arkadaki baygın değil miydi Biko?
Değil mi? Arka...
Ya siz orayı tutun, ben de burayı tutuyorum. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ama bak tek şuraya bakın ha ara sıra.
To location.
Yukarıdan oraya doğru oynatıyor.
Eyüp adamları görüyor musun?
Bak beyler. Şurada iki adam var.
Watch out.
Dur ben o tarafa geleceğim ya.
O tarafta. Oranın kabrı var ya.
Aa sisleyenler onlar değil mi?
Aynen öyle.
Tamam dur geliyorum.
I'm knocked down.
Eyüp'ü burada.
Bir şey diyeyim mi? Bu adam hile.
Tabii efendim.
Bak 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 bak. Abi hile. Adam hile bak. Yemin ediyorum bu adam hile. Toprak arkası beni vuruyor. Bak toprak arkası sürüyorum beni vuruyor.
Oğlum o adam iyi oynuyor lan. İyi oynuyor lan o adam.
La oğlum ne? İyi oynuyor, iyi oynaması da sokayım, toprak arkası adam mı olur?
Şunlara bir bakalım ya.
Gördüm. Görüyor musun Ferhat abi? Şurada. Çektim onu da.
Tamam öldü o. Hava saldırısı yaptı, içeri gir.
Bize gelmez ki.
Gelmiyor mu?
Aynen. Neyse yine de burada duralım.
Öyle bir şey mi var ya?
Aa bu sis atmış bak.
O deminki adamın bir adam var Fırat abi orada. Onu sürekli kaldıran biri.
Bak bu Serap'ı vuran sis ata ata geliyor ya. Şaşırtmak için de atıyor olabilir.
Gelsin o ya, o bir şey değil.
Abi şaka ya. Adam toprak arkasıyım.
Bombayı kim attı?
Toprak arkası.
Bomba atıyor bu Eyüp.
Oğlum toprak arkası hile mi olur lan?
Adam hiç göstermiyor ya.
Allah'ım yarabbim ya. Evet, sana ben anlatamadım.
O sisleri bence yanıltmak için attı da.
Sıkıntı yok abi, bakacağız her yere.
Biz de alan dışıyız. O tarafa gideceğiz.
Dur bir dakika. Ölüm tekrarını açayım, buradan izleyeceğim ben. Öyle bir şey mi var lan?
Buraya oynamayacak ya.
Ölüm tekrarı.
Üst taraftan.
Kontrollerde miydi?
Fırat buradan balkondan atlayalım mı öyle gidelim ya.
Ha.
Ama buradan da görürmüş lan kapı.
Adam bizden baygın mutlaka alacak. Bak şuradan. O bu taraftan gelecek abi. Şu buggy'nin olduğu yerden gelecek. Aracın olduğu taraftan gelecek.
Şimdi üç kişi kalmış biliyor musunuz?
Tamam üç kişi.
Beyler bir kişi burada. En az, en az bir kişi.
Watch out.
İki de yukarıda o zaman. Yukarısı daha tehlikeli.
Ya abi ölüm tekrarı nerede ya? Ölüm tekrarı nerede olduğu var mı?
Ama alan da tehlikeli abi. Alandaki bizi vurabilir. Kim koydu lan burada?
Şu üstte ağaç var ya. Şu ağacın orada bence de. Hava saldırımı yok. Hava saldırınız var mı? Yok.
Yok.
Bende yok abi. Aha.
Ha bak sisledi gene.
Ne yapıyorsun lan?
Nereye bombalıyorsunuz ya?
Abi roketlesene de bir adamın canı azalsın.
Bak buggy tarafından sisledi, oraya gelecek. Koşuyor.
Gördün?
Bizim de koşmamız lazım.
At oraya roketi.
Canım çok az. Tamam güzel. Buradakine bakalım. Bayıldı mı öldü mü?
Aa,
Öl, bayıldı.
Bayıldı.
ben
Neydi onun ismi?
Aç.
sisliyorum abi. Abi sisliyorum, gelin.
Arkadaşı yatıyor bak, camper. Solda da camperlar var, dikkat et. Aha geliyor arkadaşı üstümde.
Aynen.
Tamam bunlar bitti.
Çok iyi.
Gördüm adamı.
Öbürleri kaldı.
Şurada şurada.
Tamam.
Shout.
Yedi biraz.
Tavsiye sesim geliyor mu?
Öldü, bayıldı, öldü.
Oğlum o adam başka bir memleketten.
Öldü.
Oh!